Öncelikle hoş geldiniz. Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hoş buldum. Merhaba, hoş buldum. Ben Melisa Şat, İstanbul Medipol Üniversitesi Uygulamalı İngilizce Çevirmenlik 2. sınıf öğrencisiyim.
TÜRGEV'i tercih etme nedeniniz nedir?
Başvuru sürecinde görmüş olduğum ilgi ve anlayış dolayısıyla benim TÜRGEV'e olan inancım arttı. Çevremde de arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla onların deneyimlerini ben de yaşamak istedim. Bu yüzden başvurdum, kabul gördüm. O yüzden şu anda buradayım. Mutluluk duyuyorum bundan.
Çok güzel. TÜRGEV'in size nasıl bir katkısı oldu?
TÜRGEV'de hem eğleniyorum hem öğreniyorum. Faaliyetler oluyor, aktiviteler oluyor, atölyeler oluyor, kamplarımız oluyor. Yani bunu anlatmakla bitmez gibi bir deneyim oluyor benim için. Nasıl söyleyeyim, benim için insanın kendisini geliştirmesi çok önemli bir şey ve ben bunları yaparken kişisel gelişimimin geliştiğini hissediyorum. Bu şekilde katkıları oluyor.
Yurtta yaşadığınız ilginç bir anınız var mı?
Var. Benim en ilginç anım yurt odamızda sirkenin dökülmesi ama hiçbir arkadaşımın dolabın üstüne çıkmaya cesaret etmeyip sadece benim çıkmamdı. Yani ben dolabın üstüne çıktım ve inemiyorum. <laughs> Böyle ama çok eğlendiğim bir anımız oldu. Gecenin saat 2'sinde o yağı silmek için 4 kişi hep beraber o odayı temizleme içerisindeydik. Yani temizleme mücadelesine girmiştik. O çok ilginç bir anı oldu benim için ve unutamayacağım anılarımdan biriydi. <laughs>
TÜRGEV sizin için ne anlam ifade ediyor?
TÜRGEV benim için bir yaşam atölyesi. TÜRGEV sadece kalacak bir yer değil. Kendimi geliştirdiğim, keşfettiğim bir aile de oldu aynı zamanda. TÜRGEV akademik yolculuğumda benim kendi kişisel gelişimime de çok katkıda bulundu.
Geleceğinize ve mesleğinize dair planlarınız nelerdir?
Ben uygulamalı İngilizce çevirmenlik öğrencisiyim. Yani İngilizce ile ilgileniyorum ama kendi işimi kurmak istiyorum. Bu yurt dışında olur, burada olur bilmiyorum. Ama İngilizce üstünden business yani iş kadını olmak istiyorum.
TÜRGEV'in sunduğu imkanların kariyer hayatınıza bir etkisi oldu mu?
Kesinlikle çok oldu. TÜRGEV'de Speaking Kulübü açıldı ve ben tabii ki de buna katıldım. Ve Speaking Kulübü'nde en fazla konuşan öğrenciydim diyebilirim. <laughs> Oradaki hocamız da zaten direkt karşısında olduğum için bana dönüp seni de karşıma aldım. O yüzden karşılıklı konuşmaya başladık.
TÜRGEV'de öğrendiğiniz hangi alışkanlık ya da prensip hayatınıza yön verdi?
Şöyle, TÜRGEV'de ben daha aktif bir öğrenci olmayı öğrendim. Bu da benim hayatımda hem daha aktif hem daha özgüvenli bir insan olmamı sağladı. Ayrıca ben İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Kulübü'nün de başkanıyım. Hani bunu da seçmemde TÜRGEV'de destek oldu diyebilirim.
TÜRGEV'den mezun olmak size ne kattı? Sizi nasıl bir birey olarak uğurluyor?
TÜRGEV'den mezun olmak bana çok şey kattı. Mesela aktivitelerde çok şeyler öğrendim. Dini sohbetler olsun, maneviyat olsun ya da kişisel gelişim konusunda da çok şey kattığını düşünüyorum. Bu şekilde mezun olmak benim ileriki hayatımı daha da güzel kılacağını düşünüyorum.
Bugün geriye dönüp baktığınızda iyi ki TÜRGEV'deydim dedirten neler var?
Çok şey var. Hangi birini <laughs> söyleyeyim bilmiyorum. Ama hocalarımın güler yüzlülüğü, idare yöneticilerimin bu kadar anlayışlı olması, yani aslında ben ikinci üniversitemi okuyorum ama baktığım zaman mezun olmak istemiyorum ve bunun sebebinin TÜRGEV olduğunu biliyorum. Yani aslında içimde buruk gidiyorum biraz. Keşke daha önce keşfetseydim bu yurdu diyorum. Ama bu seneye nasipmiş.
TÜRGEV'i hiç bilmeyen birine nasıl anlatırsınız?
TÜRGEV hem barınma hem de karakterin gelişimini sağlayan, maneviyatla modern hayatı buluşturan bir oluşum. Yani genç kızlara sadece barınma imkanı veya eğitim değil, bir hayat, bir yön duygusu da sunuyor.
Mezun olduktan sonra TÜRGEV'le bağınızı devam ettirecek misiniz?
Kesinlikle her konuda katkıda bulunmak isterim. Çünkü burası benim için sadece geçici bir yurt değil. Aynı zamanda duruşumu kazandığım bir yer oldu. Mezuniyetle bitmeyecek bir bağ hissediyorum. TÜRGEV benim için bir denge. Hayatın içinde ne kadar savrulursam burada içsel bir düzen buluyorum. Hem maneviyatımı hem de akademik gücümü aynı anda besleyen bir yer benim için. Bu sürecin bir parçası olmak benim için gerçekten büyük bir şans.